Merhaba sevgili gençler. Kemiği olmamasına rağmen halk arasında kırılabildiği söylenen e, sol yanımızdaki organımız kalbi bu beraber bugünkü dersimizde beraber işleyeceğiz. Kalbimiz biliyorsunuz ki dolaşım sistemimizin en önemli elemanlarından bir tanesi. Dolaşım sistemimizde nelerimiz var diye sorarsak söyleyelim. Bir, kalbimiz var. İki, damarlarımız var. Üç, dolaşım sıvısı kim? Kandan bahsediyoruz. Kalbin görevi, kalp sanki tabiri caizse e, kan dağıtım aşığı olarak görev yapan bir organımızdır ve kalp, kalbimiz kasılıp gevşeyerek kanı vücudumuzda pompalamakla görevli olan organımız. Peki kalbe baktığımız zaman kaç tane odacıktan oluşur dediğimiz zaman dört odacıklıdır. İki kulakçık, iki karıncık. Peki karıncıkları birbirinden ayıran bir tam perde mevcut mudur dersek, evet, evet hocam karıncıkta perde var diyoruz. Peki kalbimizle vücudumuzdan gelen kirli kan üst ana toplar damar ve alt ana toplar damarla kalbin neresine giriş yapıyor? Kalbin sağ kulakçığına, şurada görmüş olduğumuz kısmımız kalbimizin sağ kulakçığı. Peki sağ kulakçıktaki kan kulakçığın kasılmasıyla nereye geçiyor? Sağ karıncığa geçiyor. Peki karıncıktan küçük dolaşımla temizlenmek üzere nereye gittiğini söyleyelim. Akciğere gidiyor. Akciğer atar damarıyla. Peki akciğer atar damarında kan temizlendikten sonra akciğer toplarla kalbe dönüyor ve kalbin sol kulakçığına, sol kulakçıktan söyleyin sol karıncığa gidiyor ve sol karıncık kasıldığı zaman bütün vücudumuza kanı pompalayan aorta, en büyük atar damarımız, baş parmağımız kalınlığında var olan atar damarımıza gönderilip bütün vücudumuzun besin ve oksijen ihtiyacını karşılıyor. Peki kalbimizin katmanlarını söylediği zaman en dışta, şu an için yok ama en dışta bulunan tabakanın ismi neydi söyleyelim? Perikard. Perikardın salgıladığı bir perikard sıvısı vardı. Bu perikard sıvısı ne iş yapar? Hocam kalbin salgılamış olduğu perikard sıvısıyla kalp kasılıp gevşediği zaman sürtünmesini azaltır ve kalbin sevgili gençler çalışmasını kolaylaştırıyor. Peki miyokard tabakası dediğimiz zaman kimden bahsediyoruz? Kalp kasından bahsediyoruz. Peki istemli midir, istemsiz midir? İstemsiz. Otonomdur kendiliğinden. Sinoatriyal ve atrioventriküler düğümler yardımıyla, his demetleri ve Purkinje lifleri yardımıyla kalbimiz ne yapar söyler misin? Çalışmaya devam eder. Yani kalbimizi vücudumuzdan çıkarttığımız zaman bir süre daha atmaya devam eder mi? Evet hocam. Peki başka kim var dersek kalbimizde kan, e, endokard tabakamız var. Bu tabaka demiştik ki kalbin iç yüzeyini astarlayan tek katlı yassı epitelden oluşan bir tabakadır. Bu sayede kanımız kalbimize temas etmiyor ve salgılamış olduğu kaygan maddeden kaynaklı kalbimizin çalışması kolaylaşıyor sevgili gençler. Peki endokard tabakasından bahsettik. Sağ kulakçıkla sağ karıncık arasında kanın pompala, e, kanın daha rahat geçmesini sağlayan, kanın kalpte tek yönlü akmasını sağlayan hangi kapakçık? Triküspit. Peki sol kulakçıkla sol karıncık arasında bulunan, birazdan kesip göstereceğiz, kapakçıkların ismi neydi? Biküspit ya da diğer ismiyle mitral kapakçık olarak adlandırmıştık. Güzel. Peki kalbimizi besleyen damarlar yok mu hocam? Var. Peki bu damarlar kimler? Koroner damarlar. Bakın izlerini görebiliyor musunuz? Bu koroner damarlar sevgili gençler kalbimizde aorttan ayrılan bir atar damardır ve kalbimizin çalışmasına yardım eder. Eğer olur da koroner damarlar beslenmemize bağlı tıkanırsa Damar tıkanıklığına bağlı biz bu rahatsızlığa ne cevap veriyoruz?
Kalp krizi.
Kalp krizi. Kalp krizinin diğer ismi nedir diye sorarsak kardiyak enfarktüs ismini veriyorlar. Peki kalp krizi tehlikesini atlatabilmek için, tedavi etmek için bypass adını verdiğimiz bir olayla ne yapıyoruz? Buradaki koroner damarlara vücudumuzda, bacağımızdan almış olduğumuz bir damarı naklediyoruz ve bu sayede kalbimizin çalışmasını kolaylaştırıyoruz. Peki sevgili gençler, kalbimizin kulakçıklarından, karıncıklarından bahsettik. Sol karıncığın daha kalın olduğunu biliyoruz. Doğru mudur? Evet. Peki kalbimize gelen damarlar var.
Evet.
Kimler demiştik? Üst ana toplar damar, alt ana toplar damar sağ kulakçığa geliyor. Akciğer toplar damarı sol kulakçığa geliyor. Peki sevgili gençler, buradaki damarlarımıza bakalım. Üst taraftan baktığımız zaman, damarlarımıza baktığımız zaman Eda ablam hemen yukarıdan daha güzel çekebileceğini tahmin ediyorum. Şu görmüş olduğumuz damarımıza cam çubuğumuzu sokup nereye gittiğine bakarak kalbin hangi karıncığına gittiğini görelim. Evet, bu çubuğu ilerlettiğimiz zaman görebiliyor musunuz? Görebiliyor musunuz? Neredeyse delecektik kalbi. Ta en aşağı kadar uca doğru geldiğini görüyorsunuz. Demek ki bu gördüğümüz cam çubuğumuzun bulunmuş olduğu damar hangisidir dersek aorttur. Bakın çok kalın bir damar, baş parmağımız kalınlığında bir damardır ve kanı vücudumuza pompalamakla görevlidir sevgili gençler. Şuradaki damarımıza e, cam çubuğumuzu koyduğumuz zaman da evet görebiliyor musunuz sevgili gençler? Burası sağ karıncığa gidiyor. Demek ki sağ karıncıktan kanı akciğere götüren damarın ismi akciğer atar damar. Demek ki buradaki çubuğumuzun sağ karıncığın kasılmasıyla akciğer atar damarının kirli kan götürdüğünü söyleyebiliriz. Aferin. Şimdi bunu söyledikten sonra sevgili gençler damarlarımızdan bahsettik. Şimdi ne yapalım? İsterseniz beraber kalbimizi e, diseksiyon yapalım, kesmeye başlayalım ve hangi kısımlar var? İçeride bulunan triküspiti, biküspiti ve yarım ay kapakçıklarını ne yapmaya çalışalım? Görmeye çalışalım. Şimdi buradaki koroner damarlara bakalım. Belki kan vardır. İnceden isterseniz bir kesmeye deneyelim. Koroner damarları kestiğimiz zaman belki pıhtılaşmış kan parçacıkları görebiliriz. Evet. Sıkıyorum birazcık daha, bakalım herhangi bir şekilde çıkacak mı içerisinden. Çok fazla kan kalmamış gördüğünüz üzere. Belki de donduğu için, buzdolabında kaldığı için kalp bundan dolayı da çıkmamış. Bakın burada birazcık görebiliyor musunuz? Hafiften bir e, kan dışarıya doğru akıyor sevgili gençler. Pıhtıları buraya geldi. Şimdi biz ne yapalım? Kalbimizi güzel bir şekilde keselim. Şuradaki kısımdan, koroner damarın bulunmuş olduğu kısımdan bir yavaş yavaş ne yapalım? Kalbimize kesik atalım sevgili gençler. Bu kesiğimizi attığımız zaman aşağı doğru kime ulaşmaya çalışacağız? Ses, bakayım sol karıncağımıza doğru ulaşmaya çalışacağız. Evet, aşağı doğru kesiyorum. Kesiyorum. Bakın, bakın içerisi ne kadar kalın tabaka görüyor musunuz sevgili gençler? Evet. Sol karıncık niye bu kadar kalındı? Çünkü kanı bütün vücuda gönderecekti. Biraz daha derine doğru inelim ve sol karıncığa doğru aşağı doğru ulaşalım sevgili gençler. Aşağı doğru birazcık daha kestim. Evet, aşağıda görebiliyor musunuz? Sol karıncık sevgili gençler duvarı ne kadar kalın? Herkes görebiliyor mu? Evet. Bakın şurada sol karıncık ne kadar kalın bir duvara sahip olduğunu görebilirsiniz. Peki sağ karıncayı keselim sevgili gençler. Orada da ne olduğuna beraber bakalım. Sağ karıncayı kestiğimiz zaman da ne göreceğiz sevgili gençler? Daha ince bir E, duvar olmasını bekliyoruz.
İnce.
Beraber bakalım. Sağ karıncayı kestik. Evet, görebiliyorsunuzdur. Bakın sağ karıncayı kestiğimiz zaman çok daha ince bir duvar varken sol karıncayı kestiğimiz zaman kapkalın bir duvar olduğunu görebiliyorsunuz. Sağ karıncık niye bu kadar ince?
Sadece akciğere yolluyor.
Çünkü sadece akciğer atar damarıyla kanı akciğere gönderdiği için, küçük dolaşıma sebep olduğu için Alper'in söylemiş olduğu üzere daha ince bir yapıya sahip. Şimdi buradaki kalbimizi, karıncığımızı, sol karıncığımızı biraz daha keselim ve şurada bizim bir damarımız vardı. Büyük atar damarımız kimdi? Aort. Hemen olduğu kısımdan keselim ve neye ulaşmaya çalışalım? Sol karıncaya doğru ulaşmaya çalışalım. Evet, parmağımı aorttan getirdiğimiz zaman aşağıya karıncaya ulaşabildiğimi görebiliyorsunuz. Aynı şeyi cam çubukla da deneyelim sevgili hocam. Cam çubukla da denediğimiz zaman görün. Evet, görebiliyor musunuz? Şuradan içeriden gösterelim. Cam çubuk daha aşağı kadar ne yapıyor? İniyor. Aorttan sol karıncaya doğru gittiğini görebiliyoruz. Şimdi neşterle, bisturiyle buradaki kısmımızı sol karıncaya doğru ne yapalım? Güzelce açalım ve içerideki kimdi? Hangi kapakçıklardı söyleyin bakayım.
Triküspit ve biküspit.
Triküspit ve biküspit mi? Bakalım bakalım. Sol kulakçık, sol karıncık deyin bakayım bana.
Triküspit sol.
Neydi? Sol sol biküspit değil mi? Mitral kapakçıkta ifade ediliyordu. Peki e, sağ kulakçıkta sağ karıncık arasında kim var dersek triküspit vardı. Evet, aortu tekrardan hemen bulalım ki doğru damarda olduğumuzu görelim. Evet, parmağımı batırdım. Şuradaki aortumuz şu büyük olandı gördüğümüz üzere. Evet, aşağıda parmağımızı görebildik. Bu aortumuza doğru yavaş yavaş ne yapalım? Keselim yavaş yavaş. Buradaki e, kapakçıkları görelim. Yarım ay kapakçıkları ne yapalım sevgili gençler? Birlikte görelim. Evet, kalbimizi kestim. Aortumuzu da kestik şu an için. Ve şurada pensimizi de gösterelim. Bakın aortun bulunmuş olduğu kısımlarda şurada küçücük ince zar şeklinde yapılar var. Biz bu zar şeklinde yapılara ne kapakçıkları demiştik? Söyleyin bakayım bana.
Yarım ay
Yarım ay kapakçıkları. Bakın şurada hatta yarım ay kapakçık her tarafa yapışmış vaziyette. Şunu şuradan ayıralım güzelce. Bakın yarım ay kapakçıkları küçücük ne şeklinde? Zar şeklinde bulunan yapılarımızdır. Ne yapar yarım ay kapakçıkları? Söyleyin bakayım bana. Kanın söyleyin. Geri doğru dönmesini engelleyen küçük kapakçıklarımız. Görebildiniz mi? Bak incecik küçücük kapakçıklarımız bu yarım ay kapakçıkları sayesinde kan tek yönlü olarak yoluna devam ediyor. Peki kalbimizde sağ kulakçıkla sağ, sol kulakçıkla sol karıncık arasında bir küspit olduğunu söylemiştik. Evet, görebiliyor musunuz bir küspitleri? Şurada liflerle e, sevgili gençler biraz daha şu kalbimizi açalım, daha net görebilirsiniz. Evet, kalbimizi açtığımız zaman şurada liflerle bağlı olduğunu görüyorsunuz. Şu gördüğümüz yapılar liflerin bağlı olmuş olduğu, bir küspitin bağlı olmuş olduğu kalp dili olarak adlandırılan yapılar. Görüyorsunuz içinde neler var? Kalbimizin pıhtılaşmış, hayvan öldüğü zaman korkudan ölmüş ve her tarafı kan pıhtısı kaplamış. Bu e, dil dediğimiz yapılarımız kapakçıklarımızın bağlı olduğu yerler sevgili gençler. Bir küspitin bağlı olduğu kısımlar. Bu liflerin sağlam olduğunu görüyorsunuz. Kalbimiz kasılıp gevşediği sırada buradaki lifler e, yardımıyla biz kapakçıklarımızı çalıştırıyoruz ve kanı pompalıyor sevgili gençler. Şimdi çevirelim hemen. Yan tarafta nereye gelelim? Sağ kulakçığa gelelim. Buradan da hafiften yukarı doğru böyle keselim. Burada ne görmeyi bekliyor şu an? Söyleyin bana.
Buradan da triküspit bulmayı bekliyoruz. Birazcık daha şöyle atayım. Şöyle keselim, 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 keselim. Nereye doğru ilerlemeye çalışıyoruz? Akciğer atar damarına doğru ilerlemeye çalışıyor sevgili gençler. Bakın bu hayvanın sağ kulakçığını da görebiliyorsunuz iç kısmını. Şurada sevgili gençler göstermek istiyorum. Bizim kimlerimiz var? Bir triküspit adını vermiş olduğumuz kapaklarımız var. Bu triküspitler ne yapıyor sevgili gençler? Ne yapıyor?
Kanın geri gitmesini engelliyor.
Kanın tek yönlü olarak akmasına yardımcı oluyor ve bu sayede kalbimiz kasılıp gevşediği zaman kan geri ne olmuyor söyleyelim?
Gelmiyor. Gelmiyor.
Gelmiyor sevgili gençler. Görüyorsunuz burada lifler yardımıyla ne vaziyette? Bağlanmış vaziyette. Bu şekilde sevgili gençler kalbimizi sizlerle beraber inceledik. Kulakçıkları ve kapakçıkları birlikte işledik. Kalbimiz sevgili gençler dolaşım sistemimizde en önemli elemanlardan bir tanesi. Yaklaşık olarak kalbimizin büyüklüğü herkesin ne kadardır? Yumruk kadardır. Ee, yaklaşık olarak yumruk kadar bir kalbe sahibiz. Sosyal medyada da zaten beyinlerimizi neyle gösteriyoruz zaten? Hep simgeler neyle? Kalple gösteriliyor sevgili gençler. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sorusu olan var mı?
Yok hocam ya.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.